Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Hatay Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Yeşim Üyütmen ile yönetim kurulu üyelerini ziyaret etti. Daha güçlü ve daha müreffeh bir Türkiye inşa etmek için kadınların da bu ülkede söz sahibi olması gerektiğine vurgu yapan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, kadınlar yaşadıkları dünyanın ve ülkenin mimarı konumunda oldukları için daha fazla söz sahibi olmaları gerektiğine inanıyoruz dedi.
Gerek ülke içi dinamikler, gerekse dünyadaki dinamiklerin etkileri sonucundadır. Bu konuda da kadınlara hayatın her alanında, sosyal alanında, kültürel alanında, siyasal alanında, ekonomik alanında daha fazla yer verilmesine ilişkin bir toplumsal mutabakat da oluşmuş gözüküyor.
Ziyaretten ötürü duyduğu memnuniyeti dile getiren Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Hatay Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Yeşim Üyütmen ise bu yıl 4'ü KOSGEB destekli 6 ayrı projeye imza attıklarını belirterek bu projeler kapsamında 15 kadının odaya kaydı yapıldı. Çalışmalarımız devam ederken bu çalışmalarımızda sizleri aramızda görmekten dolayı onur duyuyoruz ifadelerini kullandı.
Bu proje de bizim için önemli çünkü hani toplumsal değerler açısından kadınlarımızın bir yere gelmesi için birçok proje yapıyoruz ve dolayısıyla arkamızda da sizlerin desteğini görmek istiyoruz.